Evet arkadaşlar, işlemimizde birinci sıramızı bu şekilde tamamladık. İkinci sıramızı da yine kenarlarına yarım motif yapacak şekilde tamamladık. Üçüncü sıramızda tam ve dördüncü sıramızda şu köşelere geldiği için sol tarafta 1, 2, 3, 4 sıra yarımımızı yapabildik. Attım. Sonra bir üst sıraya geçtim. Bir üst sıramı bu şekilde tamamladım. Sağ tarafında şu şekilde başlayıp bunun da sol tarafında dediğim gibi yarım motifim oldu. Evet, şimdi şu orta kısma gelen yerdeyim arkadaşlar. Buradan yine şu tüm motiflerimi tamamlayacağım. Nereye kadar? Şu bitiş noktasına kadar. Evet, şuraya kadar tamamlayacağım. Muhtemelen buraya yine bir yarım motifim gelecek arkadaşlar. Bu şekilde kanvasımın şu uç kısmına kadar motiflerimi, yani bu şekilde desenimi işlemeye devam ediyorum arkadaşlar. Dümdüz hiçbir işlem yapmadan burayı komple işliyoruz. İşlememizi tamamlayalım. Daha sonra şu uç kısımlarını yapmak için tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, çantamızın yaprak işleme kısımlarını tamamladık. Şu şekilde göstereyim. Evet, sonuna kadar bu şekilde geldik. Şimdi kenar dolgularını yapacağız. Kenar dolgularını şu şekilde yapıyoruz. Arkadaşlar, işlememizi yaparken dikkat etmemiz gereken püf noktaları var. Bunlardan birincisi, benim ipim iki kat olduğu için ipimi her seferinde düzelte düzelte yapmak zorundayım. İkincisi, tırnaklarınızın veya iğnenizin herhangi bir ipe takılmamasına dikkat edin. Ve iğneyi geçirirken, şuradaki kutucuklardan geçirirken arkasında herhangi bir ipin arasından geçirmemeye özen gösterin arkadaşlar. Çünkü yanlış bir şey yaptığınızda sökmek isterseniz gerçekten sökmesi çok zor oluyor. İpiniz bittiği zaman şöyle arkada gördüğünüz gibi herhangi bir aradan geçirip çakmakla yapıp yakıp diğer herhangi bir ipin üzerine yapıştırıyoruz arkadaşlar. Yalnız ipimi böyle biraz şu görmüş olduğunuz işlemelerin içerisinde gezdiriyorum. Ondan sonra yapıştırıyorum. Arkası da bu şekilde. Evet, şimdi kenar dolgularına başlayacağız arkadaşlar. İlk sıramız şurada görmüş olduğunuz bu sırayı takip edeceğiz arkadaşlar. En başındaki bu sırayı takip edeceğiz. İpimi bu şekilde en son işleme yaptığım kareden geçirip, pardon, şöyle düzelteyim. Tabii ip biraz uzun olunca düğüm de oluyor. Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi şu en uçtaki kareye batıyorum arkadaşlar.
İpimi düzeltiyorum. Evet. Hemen yanındaki en son işleme yaptığım kareye arka taraftan bu şekilde geçiriyorum iğnemi. İpim takıldı yine. Evet, yine en üst noktadaki kareden geçiriyorum. Yine aynı şekilde en son işleme yaptığım kareden geçiriyorum. Şu arkayı da sürekli kontrol edin arkadaşlar. Bazen orada ipimiz düğüm oluyor. Fark etmiyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi kutucuğa batırıyorum. Evet. Şimdi şu benim sıram bu şekilde denk geldi arkadaşlar. Motifim tam uç kenarda bitti. O yüzden burayı atlayıp hemen yanındakine yine aynı işlemi yapıyorum. Bu şekilde. Eğer sizin kanvasınızın ölçüsü farklıysa ona göre kenar dolgusu yaparsınız arkadaşlar. Bazılarında bir iki kare daha boşluk kalıyor. Evet, bu şekilde kenar dolgusunu tamamlayalım. Evet arkadaşlar, kenar dolgularımızı yapmaya devam ediyoruz. Görmüş olduğunuz gibi şu üst kısmı bu şekilde tamamladık. Şu son sıranın olduğu yere kadar. Bunu tamamladıktan sonra <clears throat> ben şurada küçücük başladım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Tersi de bu şekilde. Yine aynı şekilde sarma yöntemiyle şu kenarı dolduracağız. Fakat bu sefer düz düz değil arkadaşlar. Verev bir şekilde yapıyoruz sarma işlemimizi. Şöyle göstereyim. Sıradaki kutucuğuma şöyle giriyorum. İlk başında arkadaşlar şu en son bittiğim yer var diye arkadaşlar. Oradan itibaren 1, 2, 3. kutucuk. 3. kutucuktan girip yani şöyle alttan üste doğru girip hemen en son yaptığım dolgunun şu üst tepesindeki kareye şuraya batarak ilk dolgumu oluşturuyorum arkadaşlar. Sonra bu karenin bir altındaki kareye giriyorum. Bunun da bir altındaki kareye. Bunun bir altındaki kare, bunun bir altındaki kare. Bu şekilde Devam ediyorum. Şimdi şu alttan girdim arkadaşlar. Hemen bunun altındaki kareden bu şekilde geçirerek verev şekilde dolgumu yapıyorum arkadaşlar. Bu yan taraflar böyle verev olarak devam edecek. Gördüğünüz gibi şimdi sıradaki karem böyle sarma tekniğiyle, sadece karelere dikkat edin arkadaşlar. Kareleri karıştırmayın. Evet, gördüğünüz gibi kenar sarma işlemimizi de yapıyoruz. Bu sarma işlemini şu kenara kadar, şuraya kadar devam ettireceğiz arkadaşlar. İki tarafı da aynı şekilde, diğer tarafı da sararak sonuna kadar, yani şu kısma kadar, yanların olduğu birleşim noktasına kadar devam ettireceğiz. Evet arkadaşlar, kenar dolgularımızı bu şekilde tamamladık. Şöyle gösteriyorum. Evet, şu ön kısmını yapmıştık. Daha sonra verev şekilde bu kenarları da doldurduk. Şimdi şu yan tarafa gelecek olan parçaların işlemesini yapacağız arkadaşlar. Ben şu kenarı işledim. Şöyle göstereyim size. Önce bir kenarı şu şekilde, daha sonra diğer kenarı işledim. En sonunda şu ortada boş kalan kısımları işledim arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet, bunun için yapmamız gereken işlem çok basit. Şimdi şurada kalan karelerimizi saydık arkadaşlar. Toplamda 12 adet karemiz kalıyor arkadaşlar burada. O yüzden hemen şöyle ilk kutucuktan giriyorum. Şuradan arkadaşlar gördüğünüz gibi şu işleme yaptığım kutucuktan giriyorum arkadaşlar. Evet. Daha sonra bu kareden 6 adet sayıyorum. 2, 3, 4, 5, 6. Şöyle şuradan ipleri iğnemi takmamaya dikkat ediyorum arkadaşlar. Evet, şöyle ipimi düzelterek şöyle geçirdim. Sonra hemen yanındaki, yani şurada şöyle gösterirsem hemen yanındaki sıraya geçtiğimde yine en baştaki kutucuğuma giriyorum. Evet. Daha sonra buradan itibaren yine 6 sayıyorum. Evet. Sonra hemen yanındakine Şimdi birer tane azalta azalta gideceğiz arkadaşlar. Böyle 5. kutucuğa batıyorum. Daha sonra 4, sonra 3, evet. Daha sonra şöyle yapıp ikinci kutucuğa batıyorum. Evet. Sonra tekrar burası orta noktası oluyor. Şimdi tekrar arttırarak gidiyorum arkadaşlar. Şöyle. Yani şu kutucuğun hemen çaprazındakine devam ediyorum. Ben size göstermek için ipimi koparmadım. Evet. Bu şekilde şu ortadaki, yani şu kutucuğa kadar bu şekilde çapraz çapraz gelerek dolgumuzu tamamlıyoruz. Evet, bir tane daha yapacağım. Sonra tekrar azaltmaya başlayacağım. Evet. Şöyle baktığımda, şöyle hizaladığımda, evet, kutucuğa geldim arkadaşlar. Şimdi tekrar şuradaki yaptığım işlem gibi azaltarak bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyorum. Aynı işlemi tam şu karşısında tam paralel olacak şekilde de uyguluyorum arkadaşlar. Uygulamam, yani bu kısım sağ tarafım ve sol tarafım bittikten sonra ortada kalan boşluklara, evet, şurada gördüğünüz gibi, pardon, şöyle şurada gördüğünüz gibi böyle dilimler yapıyoruz. Baklava dilimleri arkadaşlar. Evet, bu kenarları da bu şekilde tamamlıyoruz. Siz buraya istediğiniz deseni yapabilirsiniz. Normalde ben şuradaki yapraklardan buraya koyacaktım. Fakat sayım çiftti. Çift olduğu için yani buradaki sayımın aslında tek olması lazım. Tek olursa ortadaki kutucuğu bulup oradan işlemime devam edebilirdim. Yani yaprak çalışabilirdim. Ama sayısı çift olduğu için ben buraya böyle bir model uyguladım arkadaşlar. Bu kulakçıkları yaptıktan sonra şu kısımlarına, şöyle uç kısımlarına çanta aparatımızdaki halkalarımızı yine aynı şekilde aynı iple dikerek çalışıyoruz arkadaşlar. Kenarı tamamlayalım.
Daha sonra şu kısmı göstereceğim. Ondan sonra aparatlarımızı takıp dikimine geçeceğiz arkadaşlar.